Arkadaşlar ahbegame TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Miramar oynayacağız. Yanımda Beytullah ve Fehmi var. Fehmi'nin sesi gitti.
Erken atladık, çok erken atladık, çok erken atladık.
Arkadaşlar direkt fail olmanın vermiş olduğu.
Merhaba.
Merhabalar.
Bizim ses kısık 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 geliyor.
Şimdi geliyor mu tatlım?
Biz yetişemeyiz.
Oğlum yetişemeyiz oraya.
Hemen altımıza atlayak bence. Biz oraya yetişemeyiz. Bence yoldan araba bulalım. Bakayım ben yolda araba var mı?
Hayır yetişemiyoruz ama yine de inmeye çalışıyoruz.
Ben size dedim o arkada. Aa bak şuraya git. Şuraya git.
Evet, buraya inelim.
Buradan oraya 5 saat koşarız.
Yo, buggy var. Ben buggy'yi gördüm vallahi.
Ha, motosiklet gördüm ben de.
Kendiniz düşünün. Bisiklet mi?
Ben direkt uçuyorum ya, hiç burada bir şey almam.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Aa doğru lan. Picado'ya doğru bizi yetiştirebilirsen efsane olur ha.
Adam mı lan?
Aa adam var
Adam mı?
Ha, tepede.
tepede tepede dur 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 tepede.
O adam şey mi, bot mu normal adam mı?
Bilmiyorum abi.
Kanka normal adamsa bir boks maçı gider. Bir boks maçı gider.
Hadi.
Buradan bir tane tabanca alayım. Dur bir tane tabanca alayım. Bak, yok.
Dur dur bekle ben vuracağım. Bekle bekle ben vuracağım.
Gel.
Bekle bekle çekil bomba var çekil. Çekil bomba attım çekil çekil.
Ya oğlum dur. Lan.
La oğlum bizim ağzımıza bomba var.
Çekil çekil.
Lan bot bot vurun lan.
Aa ben vuracaktım ya.
Oğlum adamın kıyafetini niye aldım ben yanlışlıkla? <laughs> Şu gömleği bak.
Sen yanlışlıkla adamın kıyafetini aldın.
Ay çok kötüydü ya.
Benim yardım.
Altar sen onu bırak gel beni al.
<laughs> Ben de senin kıyafetin görünmüyor biliyor musun?
Bence öyle yap. Kıyafet değiştirince görünmüyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar motoru ben aldım.
Aa M24 iyi ki kalmışım
<laughs>
<laughs>
Var ya kolo boş olduk ya.
burada. İyi ki burada kalmışım. M24 buldum.
Ya. Şimdi bu PK'ya var ya, arabayla dolu gelen insan var. Bence direkt bizi ringe götür. Direkt ringe götür abi.
Zaten öyle yapacağım.
Götür bizi ringe. Götür beni ayağa. Tamam. Vallahi bir şeyler patlıyor. Yani yemin ederim.
İyi ki size gelmemişim ha. Ne güzel.
Oh.
Abi arbalete bak ya. Bak Winchester alınır.
Burada şey var. Fazla üçelik var. Şey.
Ya biriniz beni almaya gelebilir mi?
Aa sen gelmedin mi?
Ay.
İşaret fişeği mi?
Güzel bir şey mi bu?
Sen işaret fişeğinin yanından geçtin ve almadın mı?
Yok ben sevmem.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Benzin bidonu işaret fişeğini kapatmış. Benim için ben şu anda
İşaret fişeğini aldınız mı? İşaret fişeği mi buldunuz?
tabii ki de işaret fişeği var Allah'tan.
Oğlum 3 yelekler kaynıyor burada.
Evet arkadaşlar, işaret fişeği bulduk.
Evet ben şu an işaret fişeğini gönderiyorum.
Ya birini ben alsın ya.
TKS falan var.
Birini ben alsın. Ahmet abi sen motorla bir daha beni alamaz mısın?
Çok mu uzaksın?
Dur ben alırım Fehmi dur.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ben burada işaret fişeği atsam ben burada tek alırım.
İşaret fişeğini ateşle ben gidiyorum.
Aslında gelebilirim şu an.
Gelebilirsin o zaman koş.
Ama adamlar beni vurabilirdi.
Evet. Şimdi ben bunu nereye atıyorum?
Yok gelirim gelirim. Rahat gelirim, rahat gelirim. Tamam tamam. M4 var mı orada? <laughs> Ona göre geleceğim. Herkes şimdi Pecado'ya gelsin.
Kırmızı evlere de düştü.
Alan içinde değil mi Pecado?
Tabii tabii gel gel canım. Aha Allah Allah.
Şimdi bak anlaşma yapıyoruz. <laughs> Şaka yaptım.
Alın alın. Ben benim fark etmez Ahmet abinin aha. Arkadaşlar bir tane daha işaret fişeği yok.
Onu ben de işaretçi sandım.
Yarım kabza.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir AVM çıkarsa ben de kullanırım ha.
Ben normalde işaret fişeğini gördüğümde tek görüyorum.
O kim lan?
3 double yelekler neredeydi? Bana onların işaretlerini atar mısın?
Ringin en üst katına geç.
Hep Telegram'da paylaşmışsınız 3 double yelekleri.
Gel gel şeyden de alırsın. Gel drop'tan da alırsın. Gel gel.
Abi drop'tan alayım o zaman.
Gel gel drop'tan alırsın.
Ama drop %100 çatıya inecek, o yüzden ben çatıya çıkıyorum.
Çatıya mı inecek? Oğlum o kadar sağ tarafa attın. Nasıl çatıya iniyor lan?
<laughs> Ben biliyorum, ben yamuk gidiyor, ben size dedim bu droplarda bir şey var.
Abi çatıya iniyorsa çatıya çıkacağız.
AVM çıkarsa ben sana M24'ümü veririm.
<laughs> Şerefsiz AVM alıyor.
Lan.
Çıkamadı. Drop aşağı mı düştü?
Beyler MK çıktı, AUG çıktı.
Yo yo yo.
Ne yapıyorsunuz? Alın.
Avgu ben alayım.
Al al.
Aa. Aa, Ahmet abi.
<laughs> Kanka pardon.
Şaka yaptım ama al Ahmet abi de M416'yı bana ver, tamam.
90 pardon. Ah biri geliyor.
Güzel oldu. Ama bana 3 level yeleği vermeniz lazım.
Ben vuracağım lan.
3 yelek orada, içeride. 3 yelek dropta var ya.
Yo almadım, birisi almış onu.
Vallahi almamış. Bizim hepimizde 3 yelek var. Sen almışsındır 3 yeleği.
Aynen bende de 3 var.
Hayır dropta 3 yelek falan yok.
Lan sen giymişsindir giymişsindir. Bizim hepimizde 3 yelek var zaten.
Aynen almaz ki daha nasıl?
Ha doğru doğru özür dilerim ama 3 level kask yok.
Sana kask dur nereden bulacağız? Bak bu kırmızı evlere girmedik ha.
Dur boş ver boş ver kask buluruz bulmasına da.
Ya abi biraz sniper'a ihtiyacım var. Böyle bir hani bir böyle kar 95'tir.
Winchester doluydu.
Oha! Yanlışlıkla girdim kar 98.
Abi gidecek sandım buldum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Adam nerede? Adam nerede?
Oğlum la. Tam nokta atışı gitmen gerekiyor.
Abi şaka yapıyorsun ya. Yemin ederim şaka yapıyorsun ya. Kar 98 4x buldum ya.
Abi ne kadar şanslısın ya. Ben 2 saattir oynuyorum dürbün yok.
416 so. Sana yemin ederim girdim içeri girer girmez 4x aldım.
Bir tane 3x falan bulduysan isterim. 3x 4x falan.
Dur dur ben sana şimdi 4 bulurum. Dur dur sen ne sandın bunu?
Benim o şey değil miydi? Renkli mekli değil miydi ya?
6 mı 6 bulurum 4 bulurum sana dur.
Hiç.
Bir şey diyeceğim. Ben AUG'a 6x takınca ne oluyor biliyor musun? Hiç yukarı falan gitmiyor. Normal bildiğin dümdüz duruyor. Normal M24 gibi. Ahmet abi sen uzaktan birilerini vurdun da acaba onları canlandırmış olabilirler mi yoksa lootlarını aldın mı?
Yok. Bot ya. Botu vurdum.
Ya botu vurduysa botu kaldıramıyorlar şimdi.
Fehmi gel gel gel.
4x buldun değil mi?
Vallahi 4 bulamadım ama seni idare eder yine.
Ya da
Gel gel.
3x de olur be.
Gel gel.
Heh tamam. Heh.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya yine
Şu kırmızı evi gezersen bulursun. Ben bak kırmızı evin ilk katında buldum yemin ederim onu.
hangi kırmızı ev?
Bak işaret attım.
Ha, tamam o zaman ben geziyorum orayı. Oraya full gezeceğim şimdi.
Bir üst katı gez kesin bir 4x 6x bulursun.
Evet daha böyle dedi ya. Bakıyorum hemen en alt katta 6x.
Direkt ilk katta şey buldum zaten. 3x'i buldum da bu Picado'ya kimse gelmeyecek mi?
Kalıyor kimse gelmedi ben.
Abi vura vura bot vurdum ya.
Yani ben böyle
Ben de bot vurdum ya.
Vura vura.
8x buldum zannettim bir anda. Size bazen şey oluyor mu böyle eşya?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Allah çarpsın bir tane daha işaret fişeği.
Allah 4x 4, işaret şey mi?
Kanka evet. <laughs>
At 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 hemen at.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya bu oyun bayağı bereketli çıktı.
Ben de 4x buldum.
Ne konuşuyorsunuz? Ben de işaret şeyi buldum.
Dur oraya atma.
Ciddi misin?
Vallahi.
Hadi canım.
Vallahi.
Oha oha ne oluyor?
Başta ne yaz biliyor musun? 3 tane işaret şeyi buldum.
Ama hiçbirini kullanamadık. <laughs>
İnşallah kullanırız da bir şey söyleyeyim sana. Bence onu da sıkma.
Ben sıkacağım ya.
Abi ben buraya var ya 850 kişi.
Vallahi bu sefer gerçekten kalabalık olur.
Ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor İşaret şeyi.
6x'de buldum ya.
Abi çok kişi gelecek ya.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu tur birinci olmazsak ben yani bir daha PUBG oynamayacağım.
Böyle konuşma ya. Böyle üzüyor beni.
Bence böyle konuşmam çünkü zaten öyle olacak. <laughs>
Bana güvenmeyin abi.
<laughs> Bence de.
Benim FPS çok yüksek. Bana güvenmeyin.
Ben sana hayatta güvenmiyorum.
Lan sen iki şerefsize bak ya. Ben sana hayatta güvenmiyorum diyor.
Ne? Sen güvenme dedin.
<laughs> Ciddiye mi aldı insan?
Beyler geliyor droplar da bunun yanında da dolu sürüsüne bereket insan geliyor ha.
Evet.
Vallahi bir AWM çıkarsa ben bir kere de ben kullanayım artık ha.
Drop mu? Niye kullanıyorsun? İki tane drop geliyor yani, paylaşabiliriz.
Ben bir tane drop'u paylaşmayı hiç istemiyorum.
Evet, harbi basacaklar ha.
Çünkü o benim. Sakın dokunmuyorsunuz benim drop'uma.
Oğlum ben bir tane keskin nişancı alayım diye gerisini ne yapıyorsanız yapın.
Oğlum otobüsün üzerine düşmeyeceksin değil mi?
Yok yok düşmez düşmez.
Bak sakın istemiyorum bak.
Oğlum alırken dikkatli olun ha.
Neydi onun adı? Lan AWM çıkarsa bana bırakın ha. Bunu ben alayım ha AVM'yi.
AWM sende M249.
249'u Beytullah abine bırak.
Tamam bıraktım.
Sende şey var mı? Aug var mı Fehmi?
Oğlum demin bu tarafa doğru düştü.
Aug var mı sende? Aug yoksa ona göre atacağım bir çıktı sana. Sesi gitti Fehmi'nin.
Ha, sesi almış.
Abi bir tane daha geldi. Abi ne yaptık ya?
Gelin size. Groza var ya. AWM'yi alacağım ben, Groza yok.
Fehmi'de aug var değil mi?
Vardır yani.
Aug yok mu? Çocuğa drop silah vermedik ya.
Bende aug falan yok.
Sana drop silah vermedik lan.
Groza var. Groza alsın.
Ya Groza'yı alsana oğlum, sen seviyorsun Groza'yı.
Ya Groza'yı alırım da şimdi mermisi yok.
Var var. Köşelerde möşelerde var. Bak şurada da var.
Ben de şeyi arka tarafa baktım vallahi biraz. Da alan geldi ya.
Çünkü ben iki tane şey kullanıyorum. İkisi de 7.62.
Her yerde mermi var. Burada bile var bak. İşaretliyorum.
Varsa siz alın ya. Varsa siz alın bana verin.
Bende yer yok. Yer yok bende.
Dur ben sana şey yapayım ya. Dur bulayım ben sana 762 bulayım. Ben birazcık arka tarafa attım ama keşke bilseydim.
Çünkü iki tane silahım da 7.62.
Ben bileydim.
Lan dropları soyduk be. İki tane droptan AWM mi çıktı? Hayır. Hayır hayır hayır.
AWM çıktı mı size de?
Abi birini gördüm sanki lan.
Yo AWM bana çıkmadı.
Beyler birini gördüm sanki.
Benim 762 burada buldum bir tane, 30 tane buldum.
Nerede gördün birini?
Kanka 50'de.
Gel gel gel.
Allah Allah.
Benim 30 tane.
Bende 8x var.
Al.
Oraya bir bakayım.
Al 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 Fehmi al.
Çok sağ ol, tamam.
Dur daha buluruz, daha buluruz. Az buldum 30 tane ne var?
Gel Fehmi gel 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 gel.
50'ye falan bakıyorum, 50'de hiç adam yok.
Gel.
Loot'u bırakın hadi. Loot'u bırakın.
Al. Lütfen.
Lan var ya sen her şeyi buldun. Ben geliyorum oraya, eve girdim.
Evet onu da al.
Aldım onu da. Bir saniye.
Groza'yı seviyorsan Groza sağlam tutuyor, kullanırsın.
Hani Ahmet abi bizi almadan gitti.
Diyor alandayız ya. Biraz sadece şey yapalım.
Alan değil mi?
Aha, alandayız. Ahmet abi araba almış. Özel arabayla geldi.
Aa, üstü açık kalmış. Beni bununla karşılıyor. Aa.
Beyler bir şey söyleyeceğim size. Bizim droplara bence adamlar gelmiş olabilir.
Ben arabayla giderken yola şey attım. 3, 2.
Ne güzel oynuyor.
Abi o kadar drop şey...
Var ya bu oyun çok güzel oldu he.
Bende bayağı fazla sis var.
3 tane işaret şey.
Bende kaç tane sis var?
Oyun artık ne zaman Pecado'ya uzak kalırsa ben gidiyorum.
4 tane.
Gidip araba alacağım, Picado'ya gideceğim.
Abi o kadar şeyimiz var.
İşaret şey.
İnşallah birilerini alabiliriz en azından.
Aa burada buggy var, bir saniye.
En kötü şey de saçma oynuyoruz ya.
Burada buggy var.
Değil mi?
Ya bilgisayarlar son derece ekstra değil yani.
Şimdi burada buggy var bak. Birileri olabilir.
İnternetler de son derece ekstra.
Bayağı sıkıntı ya.
Bu oyunda internet
Kasıyor. Salak saçma kastı.
Ahmet abi
Bende bile inanılmaz ağır.
biraz dikkatli oynayalım. Biraz dikkatli oynayalım çünkü burada buggy var.
Doğru. Ya buggy'yi ben bıraktım.
O buggy. Sen mi bıraktın?
Aha.
Tamam mı?
beyler bu drop nereye gidiyor?
556 var burada çok. Almak isteyen olursa alabilir. AWM'nin şeyine baksana. Bayağı iyi ya.
556 şeye lazım. Beytullah abiye. Çünkü M249 var. Beytullah abi ben alıp sana vereyim istiyorsan.
Beyler Fehmi senin 3 kaskın var mıydı?
Arka yanaklık varsa alabilirim ya.
Bir şey söyleyeceğim. 8x'e ihtiyacı olan var mı?
8 almam.
8 bende de var.
8 8. Vallahi 8 kullanan varsa bak ben kullanmayacağım ha.
6 var bende yeter.
4 var, 8 de var şu an.
Beytullah abi orada dursana be. Orada dur.
Oo sağ olasın vallahi süper oldu. Dur bakayım. Ne yapmam gerekiyormuş? Oh süper oldu. Tamam 3 tane kaldı sadece. Ya şimdi tek ne kaldı biliyor musun? Güzel bir şekilde taktik yapıp güzel bize tepede kalırsak, kendimizi koruyabilirsek iyi bir şekilde derece alırız ya. Birinciye de gideriz yani.
Bence alana göre koş.
Evet, bir tane tepede pusalım bence çünkü elimizde keskin nişancı var.
Tabii tabii kesin nişancı olur. Tepenin üstüne almamız lazım. Bir gelen gaza bakalım.
Ben benzin aldım.
Arkadan gelen var mı ya?
Yok böyle baktım da gelen burayı sakladım aracı. Evet, şöyle bir gazı bekleyelim bakalım ne olacak ne bitecek o.
Beni 2 dakika koruyun. Benim bir iş var.
Gel buraya.
Hemen 2 dakika iş var.
AWM'ye bakayım sen. Uuu. AWM'ler kaynıyor.
Allah 8x var ha.
V'ye bas. Of. M249 ne kadar güzel.
Evet ya.
Evet, alan geldi.
Haydi alanı bekleyelim. Fehmi gel. Fehmi gelene kadar bak ben de sana bir görsel şölen. Neredeydi o? Az önceki.
Dans etsene araba önünde. Araba önünde dans et.
Al.
<laughs>
Haydi yürüyüp gidelim. FPS'de sıkıntı varsa ben kullanabilirim.
Heh, geldim geldim geldim. Odam çok güzeldi bu arada.
FPS sıkıntı kullanabilirim.
Var böyle. Herhangi bir şeyde C'ye basabilirim.
Sağlı gidelim. Keşke bir jipimiz olsa bu araç direkt nasıl sıkışabiliyor.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? El Pozo var ya. Onun yanındaki bir tane tepede pusalım. Çünkü El Pozo'dan alan geliyor diye çıkan çok olacak.
Evet, riskli
Ben %100 eminim bundan. Hani eğer istiyorsanız pusalım.
Aynen böyle tepeyi mepeye alsak güzel olur.
Aynen, çünkü vururlar. Şimdi bak burada da birileri olabilir yani şimdi.
Evet vardır. Mutlaka var.
Burada vardır ya bence. O yüzden
Biraz sollu gideceğim ya.
biz biraz böyle şey oynayalım bence. Bu oyun biraz... Aa, M249'u var. Servo.
Abi ne kadar kötü araba ya.
KFC Barış var. Biz iyi oynayanlara denk gelmiş olabilir miyiz? YouTuber'lara falan. Biz de YouTuber'ız ya yani. Beytullah Ahmet abi.
Vallahi olabilir.
Sağlı ne diyorsun?
Meslektaşımıza denk geldik.
Sağlı. Sağlı. Allah senin gibi gitsin de.
<laughs> Şey diyeceğim. Düşünsene. Denk Barış G. Gerçekten o Barış G'ymiş. Görüş yapıyorum.
Tepeye mi?
Öyle değil mi?
ahbegametv'ye abone olmayı unutmayın.
Yakıt bitecek diyor, doldurayım mı?
Aldın mı?
Evet. Dolduruluyor. Artık ne kadar yeterse. Doldurdum.
Arabayı hazır tutalım. En iyisi. Ne olur ne olmaz. Buradan çıkmıyor mu? Çıkıyor. Çıkıyor da nereye çıktı? Buraya çıktı. Kim çıkardı lan beni buraya?
Abi adamlar yok mu burada ya? Ulan oyun bitti ya.
Bence biz var ya gerçekten Barış G'lere denk geldik. Ben son oyun sonunda zıplayacağım.
Oha! Bak bak bak. Baga bak baga. Drop şeyin içerisine gömülmüş.
Drop mu var orada?
O bug mı var?
Evet.
Ne alaka lan?
Orada drop var. Şurada drop var bak.
Acaba iyi yerde miyiz?
Yani bir yerdeyiz de görüş açımız yani var da çok uzak. Adamlara bayağı uzağız ya.
O kadar gezdim kimseyi de görmedik ki. Ah evet.
Bence biz Barış G'lere denk geldik. %100 eminim.
Lan ne alakası var ya?
Çok alakası var. Bence denk geldik.
Mesela.
Ben böyle gidiyorum ya.
Bence denk geldik. Ay ay abim var yanında.
Değil mi?
Tanımıyorsanız sanhok oyunda oynayan kişi.
<laughs>
Demek ki KZK'ne.
Instagram'da verebilirsin.
Ne lan Instagram? Sen beni engelledin Instagram'dan ismini hatırlamıyorum. Öyle bir şey yapmışsın.
Alan geldi abi.
Oha.
İstersen atla direkt alana gel.
Bence bir devam edelim. Sen beni almayı unuttun ama.
Çok tehlikeli ben de.
Ahmet abi.
Çabuk çabuk çabuk.
Gel Fehmi, 50 metrem var. Hemen gidelim. Ama
Geliyorum hemen.
Çabuk atla.
Biraz beni bekleyin.
bir söyleyeyim mi? Sizi çok güzel bir yere işaretledim, tabii çıkabilirsiniz. Soldaki gördüğünüz dağ var ya. <laughs> Allah çarpsın.
Harbi mi? Orada adam var mıdır acaba?
Bilmiyorum da çok net hissediyorum. Eğer ki aşağıda olurlar. Bence onlar da bizim takibimizi yapıp yukarıya çıktılar.
Genelde ben ne zaman buraya çıktığım zaman bir tane adam oluyor. Bizi vurmak için.
Lan öleceğiz, öleceğiz, hayır hayır. Araba yanıyor.
Sen ne yaptın? Ne yaptın? Sen bizi öldürdün ya.
Atla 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 atla.
Oğlum adamlara gerek kalmadı lan.
<laughs> Sen önüne bak, önüne.
Abi önüme baktım da
Telefon.
Bir şey söyleyeceğim.
takla attı.
Enerji içeceği basın.
Araba o eyvah inanılmaz kasmaya başladı.
Enerji basın. Allah'tan benim canım hiç gitmedi ha. Senin tek canın gitti.
Abi.
Demek ki ne olursa şoförleri oluyormuş.
Oğlum emniyet kemeri takmadım o yüzden. O emniyet kemerinin önemi bu kadar yüksek işte. Görüyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar, emniyet kemerinizi takmayı unutmayın lütfen.
Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm. 30 30 30 30. Yaklaş, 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 yaklaş.
Kaç kaç kaç.
Öldü bir tanesi.
Of orada var. Orada var.
Öldü bir tanesi, bırak bana. Tamam. Ben sana demiştim AWM'yi bana vermeyin.
Ben bug var göremiyorum.
Öldü öldü, ikisi öldü.
Oğlum ya ben...
Ben bug'dan göremiyorum zannettim.
Gördüm gördüm, karşı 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 karşı.
Oğlum tam arkamızda da var.
Orada değilmiş, orada değilmiş, tamam.
Solda arkamızda da var ha.
Yanlış info.
Arkamızdan gelebilir mi? Şuraya çıkılır mı ya? Şuradan çıkarsam çok güzel olur.
Fehmi birazcık açıkta olabilirsin o zaman. Ulan drop ağzımıza atacak, haberiniz var mı?
Hadi hadi.
Sevmiyorum ben drop. Atma, bizi dövecekler yoksa.
Yapabiliyor musun onu?
Parçalayın.
Aa, araba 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 215 215 215.
Çıktım valla.
Beyler 215 araba bakın geliyor, bize doğru geliyor.
Tamam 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 tamam.
Boş verin çıkmayı gitmeyi. Bagili bagili. Hadi onu harcayalım. Beyler altımızda. Gözümüzü dört açalım bak, gözünüzü seveyim. Geldi.
Bayağı iyiydi ha. İnerse ona dikkatli olun.
Adam geldi yanımızdan geçti.
Beyler motosikletli adamlar da var beyler.
Aynen.
İndi indi indi.
Ah be. Nasıl lan?
Beyler onu vuramadınız mı?
Yemesi gerekiyordu valla. Şurada. Oo!
Süper, harikasın.
Arkadaş canlandırmasın onu. Orada tabii.
Şeycan buraya drop geldi ya, şu an herkes buraya gelecek. Herkes buraya odaklan. Bak drop'a giden var şu an.
<clears throat>
Tamam aldın mı? Süper. Beyler aşağıya doğru, aşağıya doğru. Beyler aşağıya doğru.
Drop'ta birisi var.
Hemen gidelim de.
Beyler sağlı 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 gel.
Bir saniye ben cam basacağım.
Of dondu. Dondu oyun dondu.
Beyler sağlı gelin.
Abi sonlarda oyun çöktü resmen bende ya.
Ben aşağı doğru gelebilir miyim şu an? Size doğru.
Sağlı gel. İnşallah takılmaz oyun ya. Saçma sapan takılıyor.
Lan burada araba var.
<clears throat> Bagili aşağı indi ha.
Aşağı doğru iniyoruz değil mi?
Dikkatli ol o yüzden. Aşağıda bagili vardı.
Biz şu an acayip kötü bir yerdeyiz.
Lan yukarıya bitmedi ki. Aşağıya gitti yine.
Aşağıdaki evler kurtarıyorsa beyler evlere.
Vallahi evlerde biri yoksa çok güzel olur.
O motosikletler gitmiş olabilir ve drop'ta bir kişi drop'u aldı ya.
Varsa da geçmiş olsun. İki tane atayım şuraya.
Şunu söyleyeyim mi size?
Beyler sağınıza solunuza bakın.
Buradan atlasam ne olur zıplama tuşuna bassam?
Çok saçma ölebiliriz inşallah.
<clears throat>
Kanka aşağıya doğru geldiniz de burası kurtarmıyormuş. Niye yapıyorsun kimse bakmadı?
Genişten aldık daha iyi.
Sisi kim attı?
Ben attım ben. Aa yukarıda adam var.
Tamam. Beytullah abi sen de bize doğru gel hemen.
Geldiğimiz yerde mi?
15'te. Dikkatli ol valla.
15'te adam var.
Aha gördüm.
Oh birini gördüm galiba lan.
Beyler beyler yo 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 yo. Dal dal dal.
Ağacı kavramam lazım ya.
Beyler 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 yukarıdan lan.
Bir tane yedi, bir tane yedi. AWM'li yedi ölmedi. Çok güzel. AWM yiyorsun.
Beyler biz ne yaptık biliyor musun? Size geçmiş olsun diyorum.
Oğlum AWM'li vuruyorum niye ölmüyor?
Oy!
Onu AWM'li çaktım bak ya yerde ölmüyor.
Ay! Çok kötü, çok kötü.
Ah oyun çöktü. Çok güzel oyun gidiyor yani. Soldan aşağı iniyor adam. Oo!
Beyler çok kötü biz kaldık biliyor musun?
Canlandırıyor, canlandıracak. Arkadaşım canlandıracak ya.
Dur yukarıdan sıkan var.
Sisin içinde.
Beyler sesleri al.
Kaçıyor kaçıyor.
Oğlum yerdeyken AWM'yle vuruyorum.
Kim bayılttı onu?
Nasıl ölmezsin ya? AWM'yle vuruyorum artık yani öl. Öl gözünü seveyim.
Beyler gaz geldi ha. Ben jipi alıp geliyorum, hazır mısınız? Beyler
Abi solumuzda mı?
Ölmediniz.
gitmesin, adam gitmesin, adam gitmesin.
Yukarıda savaş çıktı.
Benim arkası vuruyor, arkanızdan vuruyor, arkanızdan birisi vuruyor. Arkanızdan birisi vuruyor, dikkat.
Tam sakin.
Bekle bekle bekle, size geleceğim, bekle, sakın düşmeyin.
Ben ona rush atıyorum.
Aa ben vuracaktım onu ya.
Beyler iyisiniz, arkanıza dikkat edin, arkanıza dikkat edin.
Bir tane leşim olsun be Ahmet abi de. O beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu. Beni MK'lı vurdu.
Kanka dikkatli olun, MK'lı var.
Fehmi dur.
Beni MK'lı vurdu. Bana gelebilir misin sen?
Dur Fehmi.
Beytullah abi.
Araçlı gelen sen misin?
Benim. Aslı gelen benim de. Sesin var mı? Fehmi atabilecek sesiniz var mı? Oğlum bütün sesin.
Benim sisim var da atamam şu an.
Ben de bir yol yaptım ya. Üf, aşağı inmemiz gerekiyor.
Abi Fehmi'yi vuranlar kim?
Oh birini gördüm, birini gördüm. İki kişi. Hadi doldur doldur lan.
Tamam. Nerede adamlar? Info vermem lazım.
Şeyde 95 95.
Fehmi yukarı doğru gel. Fehmi yukarı doğru gel. Gaz geliyor. Gaz geliyor. Abi gaz geliyor.
Ben öleceğim, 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 öleceğim.
Gaz geliyor Fehmi.
Ben öleceğim.
Yukarı doğru gel biraz. Gaz geliyor. Hepimiz ikimiz beraber öleceğiz.
Of of başka açıdan vuruyor beni.
Kanka dur.
Lan lanet olmasın ya.
Fehmi seni feda etmemiz lazım valla. Gaz geliyor. Kanka gel.
Lan durma lan durma.
Beni kaldırmanız lazım.
Bana doğru gel.
Ben öldüm. Kusura bakmayın.
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Adamlar tam dibimizde. Haberin olsun.
Ben öldüm ya.
Dur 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 gitme gitme. Tam önümüzde tam önümüzde.
Lan önümüzde lan.
Gelsene buraya.
Lan Kalkmıyor ki. Kanka beni koruman lazım. Eyvallah.
Ya ben nasıl öldüm ya?
Ben de atıyorum. Molotof atmasın, dikkat ol.
Sevmiyorum böyle bir şey ya. Hep sonda ölüyorum.
Bekle bekle, yan yana gelme, yan yana gelme, yan yana gelme.
Tamam tamam çık.
Sona kalan 3 kişi, birisinde MK var karşı tepede.
Haydi geçmiş olsun.
Of be.
Evet
Elinize sağlık.
Abi.
arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik ve winner.
Evet Beytullah yargıda attı ya. Sen ne yaptın oğlum? Biz adam vuramadık ama olsun yani.
<laughs> Abi.
Arkadaşlar bu videoda böyle.
Evet. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı
İyi, bayağı 3 tane drop falan kovaladık ya.
Abi 3 droplu çok güzel bir
unutmayın.
Çok başka bir şey oldu ya.
bölüm oldu ya. AWM çok güzel oldu.
Tabii tabii. Gerçekten.
Efsane. Elinize sağlık, ellerinize sağlık arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.